Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben Hack İmparatorluğu kuruyorum videosunda, Hacker İmparatorluğu videosunda ben sizden on beş görüntüleme istedim. Siz kırk sekiz görüntüleme yaptınız. Adamsınız, kralsınız. İstediğiniz çekmemi istediğiniz Roblox oyunu varsa söyleyin, çekerim. Arkadaşlar şimdi ben oyuna girdim. Bir baktım her şey sıfırlanmış ve karakterim gözükmüyor. Hareket edemiyorum. Ben şimdi dedim ki ben o kadar size söz verdim. Sonuçta on beş görüntüleme sonra yeni video gelecek diye. Ben şimdi bir oyun buldum. Restaurant Tycoon iki. Mükemmel bir oyun. İzledim içeriklerini çekenleri. Mükemmel bir oyun. Arkadaşlar bu oyunda bir restoranımız var tabii ki de. O restoranda yemek isteyenlere yemek veriyoruz. Çalışanlar alıyoruz. Şey olacak ve arkadaşlar ormanda doksan, lütfen bunu yazın bakın, yalvarıyorum size. Ne olursunuz yorumlara yazın. Ormanda doksan dokuz gece bir saatlik çekelim mi? Bir saat çekelim mi? Ne olur yazın arkadaşlar. Ormanda doksan dokuz gece bir saat çekersek ve izlenirse doğrusu da çekeriz. Ama yazın işte. Olabilir de yazın, tamam mı? Şimdi bugün giriş yaptığım için beş tane elmas kazandım. Ve çok iyi Türkçe. Ha, <laughs> restoranlarım, aşağıdan bir restoran seçin. Yeni restoran oluştur bedava. Yeni restoran oluşturalım. Restoran ismi seçelim. Ya da oyun delileri. Ya da ne olsun? Oyun delileri olsun. Oyun delileri biraz saçma oluyor. Oyun delileri restoran. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Ee, ben yakında artık videolarımızı Lan. Ha. Şimdilik Amerika yemekleri yapalım. Arkadaşlar ben videolarımızı Lan niye giremiyorum ben? Heh, girdim. Ben ooo hiçbir şey yok. Bir dakika ya, ben şimdi ne yapacağım?
Allah Allah. Ne yapacaktık? İki kişilik masa diyor. Masaya dokunuyoruz. Neyse. Görüyorsunuz. Şu restoranda. Bu restoran patlayacak patlayacak. Ha bir de siz şimdi baktım kırk beş görüntülenme, kırk sekiz görüntülenme altı saatte. Ben o yüzden dedim ki benim canım takipçilerim demek ki çok iyi yapabiliyor. O yüzden dedim ben bunu bir anda yetmiş hatta yetmiş beş. Heh, tamam. Arkadaşlar böyle oynayacağım, çok güzel. Ormanda doksan dokuz gece bir saatlik gelsin mi? Söyleyin, çekeceğiz. Doors bir saatlik gelsin mi? Ya bir saatlik gelsin mi onu söyleyin. Cheeseburger'in hmm, cheeseburger yazalım. Cheeseburger bekliyorum. Cheeseburger'i denemek zorundayım. Biz şimdi cheeseburger'i hemen pişirelim. Arkadaşlar ben de daha yeni oyuna başladığım için bir tane daha kızartamıyoruz mu? Şimdi bekletmeyelim. Saat sekiz. Abi de buna rekor yani yetmiş beş görüntülenme gibi bir görüntülenme lan. Ha, dokunmak gerekiyormuş. Şat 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 şat. Şat şat. Geçin buyurun. Cheeseburgerimizi aldık. Birine veriyoruz. Şöyle buyurun efendim. Burası patlayacak patlayacak. İlk başta olur böyle şeyler. Kaç kişilik? İki kişilik. E tamam, iki kişilik. Arkadaşlar da böyle olmuyor da neyse biz cheeseburgerimizi pişirelim. Şimdi biz neye basacağız? Çok zor ya. Ya neden zor? Şimdi bunları öğrenmek ve neden bunlar şey boyunsuz, vücutsuz. Buyurun efendim. Efendim buyursanıza. Buyurmaz.
Anladım arkadaşlar. Şimdi biz bunların siparişlerini almadığımız için bunlar da illaki pişirmiyoruz. Yani bilmiyoruz o siparişi. Anladım arkadaşlar. Şimdi kızartalım. Rekor bir beğeni istiyorum bu videoya. yetmiş beş görüntüleme, pardon beğeni diyorum. yetmiş beş görüntüleme yeter benim için. Bakın arkadaşlar tekrar ve tekrar söylüyorum. Doors gelsin mi? Bir saatlik, bakın bir saat izleyecek misiniz söyleyin bana. Ne olursunuz söyleyin ama. Bir saatlik izleyecek misiniz? Yoksa e, başka olduğumuzda mı yapalım? Ya da gelsin mesela Ormanın doksan dokuz gece aynı şekilde de gelecek. Buyurun efendim, siparişinizi alayım. Menüye bakıyorlar. Ya bir de şöyle dip dip şöyle kalmayacak. Tabii şöyle. Cheeseburger'i severim. Cheeseburger'i isterim. Ben şimdi bunların ikisini de sipariş alayım. He. Şimdi iki tane yapabileceğiz. Şimdi iki tane kızaracak. Nasıl bir tane kızarıyor ya? Var. İşte mesela arkadaşlar tezgahımız çok kötü. Sonra şu anda restoranımız çok kötü. Arkadaşlar dört kişilik masa var ya. Sadece bu kadar. iki iki diye. Biz ona kalırsak biteceğiz. Çalışanlarımızı da almamız lazım. Paramız üç yüz elli lira. Altta gösteriyor. Yemek yandı ya. Ve arkadaşlar beğenilerimizi arttırmamız lazım. Oyundaki beğenilerimizi. Ya bir tane adamın iki, iki tane eli vardı değil mi? Bunların bir tane eli var sanki. Alamıyor ya hepsini. Hadi cheeseburgerimizi alalım. Allah'ım almıyor. Aldı. Buyurun efendim. Yesin hadi. Bulaşıkları bir toplayalım. on iki dolar. Mükemmel. sıfır nokta bir yıldız. Rezalet. Şu anda. Hadi ya. İki kişilik masa. Okey efendim. Hemen efendim.
Arkadaşlar bir de şunu da anladım. Şimdi biz adamlara ilk başta basıyoruz. Sonrasında direkt e, şeyi gösteriyoruz. Bulaşıkları toplayalım. on iki dolar. Çok iyi. Bir bakalım çalışanlarımıza. Şef. Sadece tek zaten şefmiş. Evet. Bakın bazıları çok kötü söylüyor. İşte cheeseburger yemek zorundayım filan. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Arkadaşlar gelişiyoruz. on yirmisinde kapatacağım. yirmi dakikasında. Abi de çok teşekkür ederim ya. Allah sizden razı olsun. Bayağı iyi. Tam. Bakın videoyu çektim. altı yedi saat ha. Sadece altı yedi saat geçti. E alsana. Ha bitire basıyormuşuz. Sadece bir iki saat geçti arkadaşlar. Bitti. Yani nasıl bitti? Şöyle bitti. Lan. Şöyle bitti arkadaşlar. altı yedi saat on beş değil kırk sekiz gelmiş ya. Adamsınız. Ben şeften daha hızlıyım. Şef niye hiçbir şey yapmıyor? Ayıp oluyor. Of, bir sürü kişi şu an bekliyor. İlk siz geldiniz, buyurun. Buyurun. Lan ben bunların siparişini almamışım. O yüzden şef çalışmıyor. Buyurun efendim. Oyun Delileri Kafe. Ne isterdiniz? Tamamdır efendim. Tamamdır efendim. Bu arkadaş birazcık zahmet etse. Turan şef ne ya? Arkadaşlar şef hiçbir işe yaramıyor. Şefçim. Sen ne yapıyorsun kurban olayım? Bu şef hiçbir şey yapmıyor ha. Paramı geri istiyorum ben. Kovacağım bunu. Bu ne ya? Tek yaptığım şey bu. Yemek pişir. Sen pişir işte. Hiç sevmem ya böyle. Bazen arada da bug olur ya.
Neyse. Ben size ondan bahsediyorum nasıl. Heh, arkadaşlar ben ee, çok az bir zamanda kanalımı değiştireceğim. Ama merak etmeyin, az zaman dediğim bir bin abone olacağız. Öyle kanalımı değiştireceğim. Neden değiştirecek olsanız ben artık e, bilgisayar kullanmaya başlayacağım. Bilgisayardan Brawl Stars'ı odur budur hepsini öğreneceğim. Beğendiniz mi efendim? on iki dolar, hadi bakalım. Herkes on iki dolar verip duruyor. <gasps> iki yıldız. sıfır virgül iki yıldız. Garson kibarlığı da var. Çok iyi arkadaşlar. Buyurun efendim. Siz hızlı yiyin ya. Ha bu trainee şef, stajyer şefmiş. beş yüz dolar mı? Ha bu bizden bakıyor. Anladım. Buyurun efendim. Efendim siz de artık bir gidin. Anladım, bu şef, şef değil ya bu. Kötü oldu bu. on iki dolar, on iki dolar. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Buyurun efendim. Ha, siz de efendim buyurun. Buyurun, buyurun. Arkadaşlar şu müşterileri de günü bitirsem mi ya? Saat kaç oldu bilmiyorum. He, birinci gün bitti. Hmm. Güzel. Kilidini açalım. Cheeseburger su. Hmm. Cheeseburger'in çocuk menüsü olsun. İçecekler mi olsun? İçecekler olsun ya. Adamlara çıkar. Tebrikler you. İnşa bakalım. Abo. Hadi burada. Nerede arkadaşlar? Buzdolabı. Buzdolabı görünmez. Arkadaşlar buzdolabını bu boyasak. Ten renginde bu sanırım.
Arkadaş. Baksana. Neyse. Geri. Abo bunlar daha gitmemiş. Ha bizim arkadaşlar şef oldu. Arkadaşlar buldum. Anladım ben oyunu. Bakın şimdi arkadaşlar. Bizim aldığımız o kişiler. Buyurun efendim bir dakika. Bizim aldığımız o adam bizden bakıyordu. Nasıl yaptığımızı öğrendi. Sonra da o X P'lerle de adam nasıl yaptığımızı öğrenip şey yaptı. Çok iyi bir şey. Şimdi bundan da sipariş alalım. Artık tek değilim. En azından bana yardım edecek biri. Oo. Bakın. Hadi. Hadi şefim. Artık ben garsonluk yapıyorum. Arkadaşlar beş yüz dolar kazanmamız lazım. Niye içecek sipariş etmediler bu arada? Cidden neden? Arkadaşlar alır mısın? Cheeseburger'i bekliyorum Allah Allah. Ben o da bekliyorum. Of. Kardeşimiz helal olsun kardeşimiz. Arkadaşlar bunlar kalsın. Bitiyor. Bunlar da yemeğini yesin. Bunlardan paraları alıyorum. Bitiyor bu iş. Oyun şimdilik bitiyor tabii ki de. Eğer yetmiş beş görüntüleme de gelirse eğer, bakın yetmiş beş. yetmiş beş görüntüleme gelirse devamı geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Durun bir dakika. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Devamı için yetmiş beş görüntüleme artı like atıp abone olmayı unutmayın. Artı lütfen Doors ve Ormanda doksan dokuz gece bir saatlik çekelim mi? Bunu yazın. Hadi görüşürüz.